onuncu testin çözümüyle birlikteyiz. Başlayalım hemen. Aşağıdakilerden hangisi karışıma örnek verilemez diye bana sormuş. Salata bir karışım, hava bir karışımdır. Su bir bileşiktir, bir karışım değildir, saf bir maddedir. Cevabımızı bulduk. Süt, bu da bir karışım. Aşağıda verilenlerden hangisi bir formül ile gösterilemez diyor. Şimdi formülle gösterilemeyecek olan bir karışımdır. O zaman burada ben karışım arayacağım. Buradaki sofra tuzu N A C L, yani sodyum klorürdür. Formülü var. Su H iki O formülü var. Şeker C altı H on iki O altı, basit şeker glikoz, bunun da bir formülü var. Ama buradaki kan bir karışımdır. Cevabımız C şıkkı. üç. Karışımlar farklı cins maddelerin kimyasal bağ oluşturmadan bir araya gelmeleriyle oluşur. Karışımlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Saf madde değillerdir. Doğru. Sembol ya da formüllerle gösterilmezler. Bu da doğru bir ifade. Bunların sembolleri ya da formülleri yoktur. Yapısındaki maddeler arasında belirli bir oran vardır. Hayır, yapısındaki maddeler arasında belirli bir oran yok bileşikler gibi. İstediğin oranda karıştırıyorsun. Ayran yapıyorsun. Yoğurttan, tuzdan istediğin oranda koyuyorsun. Dolayısıyla bu ifade hatalı. Bulduk ama D'ye bakıp emin olalım. Yapısındaki maddeler kimyasal özelliklerini kaybetmezler. Evet, ayran örneğinden verdik. Ayranda sen yoğurdun da tadını alıyorsun, tuzun da tadını alıyorsun. Aşağıda karışımlarla ilgili bir kavram haritası verilmiştir. Buna göre kavram haritasında numaralı yerlere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır diye bana soruyor. Şimdi karışımlar ayrılır demiş. Heterojen ve homojen karışım. Bakalım nereye yazacağız bunu? Tuz ve su bu homojen karışımdır. Burada kum ve su heterojen karışım. O zaman bire homojen, ikiye heterojen yazacağım. O da D şıkkında var. Aşağıdaki şemada homojen ve heterojen karışımlara ait özellikler yazılacak. Buna göre P bölümüne aşağıdakilerden hangisi yazılamaz diye bana soruyor. Buradaki P bölümü homojen ve heterojen karışımların ortak özelliği. Bakalım, saf madde değillerdir. Evet, ikisi de saf madde değil, ortak. Karışımlar oluşturan maddeler özelliklerini kaybetmezler. Evet, iki durumda da özelliklerini kaybetmiyor. Ayranda da yoğurt özelliğini kaybetmiyor. Tuzlu suda da tuz özelliğini kaybetmiyor. Maddelerin birbiri içinde tamamen dağınıp çözülmesi ile oluşur. Hayır, bakın buradaki çözünme olayı sadece homojen karışımlarda var. Heterojen karışımlarda tamamen dağılıp çözülmeden biz bahsedemeyiz. Yanlışı bulduk ama D'ye bakıp emin oluyoruz. Karışımları oluşturan maddeler arasında belirli bir oran yoktur. Evet, istediğin oranda sen ilave edersin.
P, R ve S maddeleri birer çözeltidir. Buna göre bu maddeler aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bana soruyor. Şimdi katı ve sıvı çözeltisi P maddesiymiş. Şimdi katı ve sıvı olacak. Tuzlu su olabilir. Sirke sıvı sıvı ele. Kola sıvı gaz ele. Şerbet, şeker, su doğru olabilir. İki şık kaldı. Sıvı sıvı çözeltisi örneğiymiş R. Kolonya evet su alkol olabilir. Sirke asitik asit su bu da olabilir. Eleyemedik. Gaz ve sıvı örneğiymiş S'de. Şimdi gaz ve sıvı hava gaz gaz eledim. Gazoz evet sıvı ve gaz. Cevabımız D şıkkı. yedi. Aşağıda bazı tanecik modelleri verilmiştir. Bu tanecik modellerinden hangileri karışımdır diyor. Hemen bakalım, birinci modelde şu bir tanecik, şu da farklı bir tanecik. O zaman burada iki farklı tanecik bulunduğu için bu bir karışımdır. Buna bakıyorum. E buradaki yeşil, buradaki mavi. E burada da farklı tanecikler var. E dolayısıyla bu da bir karışım. üç numaraya bakalım. Şimdi üç numarada buradaki taneciği oluşturan iki farklı atomdur. Şimdi burada iki tane kırmızı bir tane mavi atom bir araya gelmiş. Ama bakın bu maddeyi oluşturan bu molekülden başka farklı bir molekül yani bir tanecik olmadığı için bu bir karışım değildir. Bu bir saf maddedir. Sizin burada şunu ayırt etmeniz gerekiyor. E, tanecik dediğimiz şeyin ne olduğunu bilmeniz gerekiyor. Eğer bu bir elementse bunun taneci tek bir atomdur. Ama bu bir bileşikse e, burada sen tanecik olarak bir molekülü alırsın. Dolayısıyla burada bu molekülden farklı bir molekül yani tanecik olmadığı için bu bir saf maddedir. Bunu almıyorum. O zaman benim cevabım bir ve iki. Aşağıdaki grafiklerden hangisine tanecik boyutu ile çözünme hızı arasındaki ilişki doğru verilmiştir diye bana soruyor. Şimdi A'ya bakalım. Tanecik boyutu sabit kalmış, çözünme hızı artmış. Böyle bir grafik olmaz zaten. Tanecik boyutu arttıkça çözünme hızı da artar demiş B'de. Hayır, tam tersi. Burada sen tanecik boyutunu arttırırsan eğer buradaki çözünme hızın azalır. Yani tanecik boyutunu şöyle düşünebilirsiniz. Küp şeker, toz şeker, pudra şekeri. Şimdi buradaki pudra şekeri tanecik boyutu en küçük olandır. Tanecik boyutunun en küçük olması onun temas yüzeyinin artması anlamına gelir. Dolayısıyla burada da çözünme hızı artar. Yani tanecik boyutu azaldıkça çözünme hızı artacak. Cevap C şıkkı. Karıştırılacak bazı maddeler numaralı kutucuklar içerisinde verilmiştir. Buna göre kaç numaralı kutucukta bir çözelti oluşmaz diye bana soruyor. Yani homojen bir karışım oluşmayacak olan maddeye bakacağız. Tuz ve su homojen bir karışım oluşturur. Gitti. Asetik asit ve su sirkeyi oluşturur. E bu da bir homojen karışımdır. Gitti. Karbondioksit ve su, evet karbondioksit suyun içerisinde çözünür. Bu da bir homojen karışım oluşturur. Burada yoğurt ve su ayranı oluşturur. Ayran da bir heterojen karışımdır. Dolayısıyla bizim cevabımız D şıkkı.
Eşit miktarda tuz atılan aşağıdaki kaplardan hangisinde tuz en kısa sürede çözünür diyor. Şimdi çözünmeyi ben hızlandırmak istiyorum. O zaman ne yapabilirim? Bir, sıcaklığı arttırabilirim. Yani daha sıcak bir su alabilirim. İki, bu suyu karıştırabilirim. Şimdi burada baktığımızda sıcaklık değerleri şunu az vermiş ele. Ee, şurada kırk vermiş. Madde miktarları hepsinde aynı. Tuz altmış. Bunu karıştırıyoruz. Bak hem sıcaklığı fazla hem de bir de üstüne üstlük karıştırıyorsun. Demek ki en hızlı çözünme burada C şıkkında gerçekleşecek.